Ne olmuş? Kırılmış mı o?
Yani şu, şuradaki şey yok. Bak burada bir makine biraz e, çağ dışı olduğu için, daha doğrusu ekipman ve düzenek kırılmış ve buna dokunulmamış bile.
Kır...
Yapacağız be.
Ama siz onu ters yapıyorsunuz farkındaysanız.
Hayır canım.
Yani.
Öyle mi?
Evet lütfen. Bakınız nasıl da oturdu.
Arkadaşlar şu anda e, Pendik'ten Bursa'ya doğru geçiyoruz. Yalova'da ineceğiz. Yalova şahitlerini göreceğiz. Dört tane Yalova şahidi kaldığını öğrendik. E, onlar da Hakk'ın rahmetine kavuşmadan bir an önce gitmek istiyoruz.
Evet. Tabii. Ama siz onu lütfen yani kırdığınız gibi lütfen yapınız.
Fakat yani ben e, ben şimdi e, farklı konular açarak bu şeyi unutturmaya çalışıyorum. <laughs> Farkındaysanız ama o olmuyor.
Galiba ona benim el atmam gerek.
Galiba e, ara, gezimizin handyman'i Akın Özkan'ın gelmesi lazım. Bu Allah bu İstanbul trafiğini adam eylesin. Yani adam eylesin. Yani çok cinsiyetçi konuşmak istemem ama kadın da eylesin ayrı ama yani yok böyle bir trafik ya.
En son ne durumdayız şimdi?
Elektriği çözdük. E, temiz suyu çözdük. E, tuvaletle ilgili kaseti kaseti boşaltacak kişi her, her akşam e, kısa çöpü çeken, shortest straw biliyorsunuz yani kısa çöpü çeken e, kaseti boşaltacak.
Bir tek şu interkomları yap.
Kasetin içerisinde ne olduğunu söylemeyeyim yani. Yani yeşil beyaz diye biz bu karavanı tercih ettik ama e, gece, gece, <laughs> gece pek özelliklerini görememişiz.
Gece görmemişiz.
Yani bu karavan gerçekten hani aşağı yukarı bin sekiz yüz otuzlardan falan kalma bir karavan olsa.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunu bu derece nasıl bozabildiniz?
Ben daha da bozulmaz dedim, yine bozuldu. Yani bozuldu, bozuldu, bozuldu. Daha da bozulmaz artık. Bir daha bozuldu. Şu delikleri de Murat Bey çekerseniz çok sevinirim. Bunlar bunlar e, puro, püro, püro seven e, şeyler için, kampçılar için ve yolcular için.
Evet.
Ha, şarj için mi?
Ha, aslında iyi düşünmüşler.
Püro, püro koyuyorsunuz buraya.
Evet, çok iyi düşünmüşler.
Sonra o püro hani yakıyorsunuz. Sonra buraya koyuyorsunuz, o plastiği eritiyor.
Ee, buradaki amaç ne?
Plastiğin erimesi. Yani buradaki amaç plastiğin erimesi.
Formunuzdasınız Murat Beyciğim.
Çok sağ olun.
Heh, şimdi tık geldi.
Geldi de.
Abi onu oraya bir bantla mı yapıştırsak acaba? Seloteyple.
Tam altına sokmaya çalışsana şundan bak. Yok.
Oldu, olmadı mı?
Öyle dursun.
Öyle dursun, bir seloteyple falan yapıştıralım onu biz.
Para bantı.
Para bantı.
Normal şimdi bak. Yüzyılın icadı koli bandı. Her işe yarar. Ah, evde vardı koli bandı.
Şey, V D kırk gibi.
Ha, evde gibi her yere. Fermuardan sonra en büyük buluş.
Aynen şöyle aynen. Hayda, bir dakika ya. Niye böyle oldu şimdi? Connection is not supported during quick capture.
Okey. Gel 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 gel.